Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Türkçe öğretmeni Eray Yıldız. Bugün sizlere cilt bakım rutini çekmeye geldim desem de inanmayın. Bugün sizlere Türkçe konularını kısa kısa anlatmaya geldim. Endemik yayınlarında bu dönem sizlerle birlikte olacağız. Neler yapacağız gelin konuşalım. Belirlediğimiz e, spesifik gelen Türkçe konularını önce kısa konu anlatımı ardından da soru çözümleriyle konuları bitirmiş olacağız. Bu sene sizin yanınızdayım. Gelin işbirliği yaparak Türkçeyi full'e yakın bir e, netle halletmiş olalım. Hazırsanız ses bilgisi sorularıyla başlayabiliriz. İlk konumuz ses bilgisi. iki bin on sekizden beri fix bir soru gelen bir konu ama iki bin yirmi dört çıkmış sınav sorusu olarak gelmedi. İşimizi şansa bırakmadan biz yine ses bilgisiyle başlayalım. Olabildiğince kısa şekilde anlatacağım sizlere. İşin özetini verip mantığını anlatıp sakın ezber yapmadan e, mantığı anlatıp kesin ve garanti bir konudur. O yüzden telaş yok, ben buradayım. İlk alt başlığımızla başlayabiliriz. Büyük ünlü uyum ve küçük ünlü uyumu. iki bin on sekizden beri e, ses bilgisinden bir soru geliyor demiştik ama büyük ve küçük ünlü uyumundan bir soru gelmedi. Gelirse mantığı çok kolay, gelin anlatalım. Şimdi bizim Türkçe'de sekiz tane ünlü harfimiz var. Hocam kalın ve ince ünlüler olarak kalın ünlüler dediğimiz A, I, O, U, ince ünlüler dediğimizde E, I, Ö ve Ü yani noktalı olanlar. Büyük ünlü uyumu dediğimiz kalından sonra kalın, ince ünlüden sonra ince gelmesi. Hemen örneklerimize bakalım. Çilek dediğimde hocam i ince, e ince, inceden sonra ince gelmiş mi? Tabii ki o zaman büyük ünlü uyumunu sağlar. Mesela bakalım koku dediğimde hocam o kalın, u kalın, kalından sonra kalın gelmiş, yani büyük ünlü uyumunu sağlar. Şimdi bizim burada dikkat etmemiz gereken bazı kelimeler var, yani püf noktalar. Önceden bazı kelimeler büyük ünlü uyumuna uyarken artık günümüzde uymayabilir. Hocam bunlar neler? Mesela anne kelimesine bakarsak. Öncesinden bu kelimenin orijinali anaydı ama şu an günümüzde anne. Mesela ana dediğimde kalından sonra kalın, yani uyuyorken, ama günümüzde anne kalından sonra ince gelmiş, artık büyük ünlü uyumuna girmez. Bu başlığa dikkat, direkt olarak soru kökünü ekledim. Neden? E, direkt olarak bu kökle karşınıza bir soru getirebilirler. Mesela elma. Hocam e ince, a kalın, inceden sonra kalın gelmiş, olmaz ama öncesinde bu almaydı. Kalından sonra kalın geldiği için uyuma giriyordu. Bu sözcüklere dikkat. İkinci alt başlığımız bazı ekler uyumu bozar. Buradaki eklere dikkat. Yor, ken, ki, daş, gil eklerine. Bunun sebebi de bu eklerin tek bir formatında olmasıdır. Eklendiği sözcüğe göre farklılık göstermez. Hemen gelin bakalım. Akşamki kelimesinde a kalın, a kalın ama ki'ye geldiğimde i incedir. Hocam hoppala ne yaptı? Büyük ünlü uyumunu bozdu. Bunlara dikkat. Mesela bakarken dediğimde buradaki ken zarf fiil ekinin tek bir formatı vardır.
A kalın, A kalın ama ken ekine geldiğimde E incedir. Ne yaptı? Büyük ünlü uyumunu patlattı. Bunlara dikkat. Ve tek heceli ve birleşik sözcüklerde de büyük ünlü uyumu aramıyorum. Hocam düz mantık, ezber yapmaya gerek yok. Tek heceli ise başka bir heceye bakamayacağım için aşk, kuş gibi kelimelerde büyük ünlü uyumunu aramıyorum. İkinci başlığımıza geldiğimizde bu da küçük ünlü uyumudur. Şimdi bu biraz daha kıl bir başlık. Buna dikkat. Hocam bizim düz ünlülerimiz nelerdir? A, E, I, I. Oturup ezberlemeyin. Hemen e, çene şeklinden bakabilirsiniz ama böyle dedim diye. Mesela yuvarlak ünlülerimiz var. Bunlar nelerdir? O, Ö, U, Ü. Hemen dudağın şeklinden bakarsan çıkarabilirsin. Ama biz böyle dedik diye sınav esnasında O, Ö şeklinde bir şeyler yapmanıza da gerek yok. Şimdi burada dikkat etmem gereken düzden sonra düz, yuvarlaktan sonra yuvarlak demeyeceğim. Bazı yuvarlaklardan sonra, yani mesela buna dikkat. Ne gelebilir? A veya E ya da e, burada U veya Ü gelmesi lazım. Buna dikkat. Şimdi örneklerimize bakalım. Kalem demişim hocam. A düz, E düz. Düzden sonra düz gelmiş mi? Hiçbir sıkıntı yok. Büyük ünlü uyumuna değil, küçük ünlü uyumuna girer. Kavuna geldiğimde mesela A burada nedir hocam? A dediğim düz. Bazı düzden sonra bazı yuvarlaklar gelebilir dedim. Neydi bu? U veya Ü'ler. Bunlardan birini sağladı mı? Sağladı. O zaman bu da benim için küçük ünlü uyumuna girebilir. Yine yor eki burada her zaman çıkıntılık yapan bir ektir. Bunun sebebi de dediğim gibi tek bir formatının olması. Geliyor dediğimde hocam G dediğimde buradaki E düzdür, I düzdür. Yora geldiğimde yuvarlak yapar, küçük ünlü uyumunu patlatır. Buna da dikkat. Ünlülerle ilgili ses olaylarından başlayabiliriz. Birincisi ünlü düşmesi ya da biz buna hece düşmesi diyoruz. Oturup tanım yapmanıza gerek yok. Düz mantık, hemen kelimenin köküne gidiyorum. Kelimenin kökünde bir tane ünlü düşmesi aramam gerekiyor. Hocam ufka kelimesine geldiğimde kelimenin kökü ufuk. Ufuk kelimesinin üzerine A bir tane sesli harf getirdiğimde ne yaptım? Ufuka demiyorum. Kökteki u'yu düşürdüm. Yani mantık ne? Kelimenin köküne gitmem. Yumurta, yumurtlamak dediğimde kelimenin kökü yumurtadır. Hocam yumurtalamak demiyorum. Kökteki a'yı düşürdüm. Yanlış. Hepinizin en çok karıştırdığı kelimelerden bir tanesi yanlış. Hocam kim yanlış yapar? Yanılan kişi. Buradaki ı'yı düşürdüğümde ünlü düşmesini bulabilirim. Yine buraya benzer örnekleri yazdım. Burada benim dikkat etmeni istediğim tek bir kelime sararmak. Hepinizin gözünden kaçıyor. Hocam bir sararma eylemi sonucunda o nesne artık hangi renge bürünüyor? Sarı. Dolayısıyla kelimenin kökündeki ı da düşmüş olur. Bu kelimeye de dikkat. Burada size verebileceğim tek püf noktası şudur. Ünlü düşmesi farklı şekillerde gerçekleşebilir. Sorularda genellikle bu şekilde geliyor. Bunlardan bir tanesi çekim eki alırken. Hocam mesela burun.
Burun dediğimde buna bir iyelik eki getiriyorum. Burnum dedim. Hocam anlam değişti mi? Değişmedi. Burunum demiyorum, burnum diyorum. Al, aradaki ünlüyü düşürdüm. İkincisi yapım eki alırken hemen yukarıdaki örneği alıyorum. Yumurta dedim. Hocam yumurtayı hangi eylem sonucunda veriyor? Yumurtlama eylemi sonucunda. Yumurta farklı, yumurtlamak farklı. Bir yapım eki getirdiğimde kökteki A düştü mü? Düştü. Al sana yapım eki alırken ve üçüncüsü de birleşme esnasında. Bunlardan bir tanesi. Mesela yukarıdaki verdiklerim. Sabır et dediğimde iki kelimeyi bitiştirdim. Birleşme esnasındaki kökteki ı düştü. Yani neymiş? Ünlü düşmesi üç şekilde gerçekleşebilirmiş. Hemen ikinci ve alt başlığımıza geliyoruz. Ö S Y M bu başlığı ayrı bir başlık olarak almaz. Eğer sorularda gelirse ünlü aşınması bilin ki ünlü düşmesidir. Hocam nedir bu ünlü aşınması? Hemen bakalım. İki ünlü üst üste geldiği zaman bunlardan bir tanesi aşınır. Mesela kahvaltı dediğim kahve altıdır. İki ünlü üst üste geldiği zaman buradaki e düşer. Nasıl kelimesi iki kelimenin birleşiminden olur. Ne asıl? İki ünlü üst üste geldiğinde ne yapıyorum? Bir tanesini aşındırıyorum. Aynı şekilde bu öyle dediğimde buradaki iki ünlüden yan yana gelenden bir tanesi düşer. Hocam başka hangi şekilde olabilir? Şiirlerde e, heceye uydurmak amaçlı bazı kelimelerde düşürme yapabilirim. Mesela ne yaptın, ne olsun derken aslında bu ne olsun, ne yaptın gibi bu sözcüklere dikkat. Hocam üç dört tane kelimem var senin için. Sana çok kolay şekilde soruları çözdürecek. Bunlar neler? Kararmak. Kararmak kelimesinin kökü karadan gelir. A düşer. Sararmak az önce söyledim. Sarı, o yüzden ı düşer. Kızarmak kızıldan gelir. Kabul ederler, düşer. Ve ben buraya yeşermek yazıyorum. Yeşerme eylemi sonucunda renk ne olacak? Yeşil. Kökteki i düşer. Bunlara da dikkat. Ve buranın artık son alt başlığı sana verebileceğim son püf noktası. Bazı ikilemelerde demiyorum, ikilemelerde ünlü düşmesi olmaz. Mesela omzuma kelebek kondu derken omuzuma demiyorum. Burada u'yu düşüreceğim ama omuz omuza birlikte yürüdüm dediğim zaman burada ne yaptım? Herhangi bir şekilde ünlüyü düşürmeyeceğim. Buna da dikkat. Bir diğer başlığımız ise ünlü değişimi. Hepinizin en çok seveceği başlıklardan bir tanesi budur. Niye hocam? Çünkü sadece iki kelime de var. Kökteki ses değişimi olarak gelir. Sen e, ben e diyemeyeceğim için bunları ben ne yapıyorum? Sana ve bana olarak değiştiriyorum. En seveceğiniz başlık, bunlara dikkat. Ve ünlü daralması aslında hepimizin baş belası. Şimdi bunu bazı kaynaklarda geliyor, gidiyor şeklinde anlatıyorlar. Böyle bir şey yok. Lütfen soruları böyle çözmüyoruz. Çok büyük patlarsınız. Buna da dikkat. İstediğim şu. Hocam kelimenin kökündeki A ve E bazı eklerle, hangi ekler? İki tane ya yor ya da y kaynaştırmayı aldıktan sonra I, I, U, Ü'ye dönüşür. Ne yapacağım? Püf noktası şu.
Kelimede yor gördüğüm yere d getiriyorum. D'dan önceki A ve E yor getirdiğimde U, Ü veya I, I oluyorsa bil ki daralma var. Garantidir, hiçbir şekilde sekmez. Bakalım. Okumuyor dedim. Bak yorun olduğu yere getiriyorum. Okumadı. D'dan önce A var mı? Var. Yor'dan önce bu ne olmuş? U. Yapıştır geç. Burada çok güzel bir ünlü daralması var. Yaşıyor. Hocam ya, şa, d. Ne yaptım? D'dan önce A getirdim. Yor geldiğinde bu ne olmuş? I. Garantidir. Çok net bir şekilde sana soruyu çözdürür. Hocam bu da nasıl öğretiyorlar? Seviyor, geliyor. Biz ne dedik? Yoru at yerine d getir. Sevdi. D'den önce A veya E var mı? Yok. O yüzden patladı. Daha fazlasına bakmaya gerek yok. Bu kadar bizim için yeterlidir. Ya da şu üç kelimeye dikkat. Y, N ve D. Bak burada yiyor dediğimde kelimenin kökü yemekten gelir. Kökteki E ne oldu? İ oldu. Diye dediğimde kelimenin kökü demekten gelir. E i oldu. Bunun gibi veya niye dediğimde kelimenin kökü ne kelimesinden gelir. Kökteki e i oldu. Bu üç kelimeye de dikkat edersen ünlü daralmasından soru mümkünatı yok, kaçmaz. Ve ünlülerle ilgili ses olaylarındaki son başlığımız artık ünlü türemesi. Burada da genellikle küçültme eki getirdiğimde e, kökle ek arasında bir ünlü harf girecek. Yine çok güzel iki kelimem var. Bunlara dikkat edersen soru kaçmaz. Hocam kelimenin kökü az. Üzerine bir cık cık eki getirdim. Azcık diyemeyeceğim için araya bir tane ne yaptım? Ünlü türettim. Yine e, burada mesela bircik diyemeyeceğim için biricik diyorum. Araya bir tane ünlü getirdim. Veya pekiştirmelere bakabilirsiniz. Güp gündüz demiyorum. Araya bir tane ünlü getiriyorum. Güpe gündüz diyorum. Bunlara da dikkat. Şimdi pekiştirmelerde olduğunu söyledik ama iki tane kelimem var ki bizim bazı uyanık arkadaşlarımız gülücük kelimesinde gül kök diyor. Sonra cık cık ekini getiriyor. Ek de kök arasında gülücük getirdim. Aa hocam diyor burada ünlü türemesi var. Aynen çok güzel bir ünlü türemesi var. Buna dikkat. Neden? Bir, küçültme ekleri isme gelir. Gülmek fiil kök değil mi hocam? Fiil kök. O zaman gel ben bunu ilk başta bir ne yapayım? İsim yapayım. Gülmekten gülüş diyorum. Gülüşten gülüşçük dedim. Hocam kökteki şey düştü mü? Çok güzel. O zaman bu iki kelimeye dikkat. Bakın buraya üç tane çarpı koymuşum. Bunlar birer ünlü türemesi değil. Bunlar birer ünsüz düşmesidir. Gülücük ve öpücük kelimesine dikkat. Sakın ha öpcük, gülcük deyip ünlü türemesi olarak almıyoruz. İkinci başlığımızda ünsüzlerle ilgili ses olayları hızlıca verelim. Yine ünlü düşmesine yaptığımız gibi kelimenin köküne gidiyoruz. Genellikle K harfi düşüyor, buna dikkat. Yükselmek kelimesinde kök yüksekten gelir. Kökteki K'yi düşürdüm. Mesela küçülmek dediğimde hocam kelimenin kökü küçük. Üzerine bir L harfi getirdiğimde ne yaptım? Kelimenin kökündeki K harfini düşürdüm. Hocam bunun dışında birleşme esnasında ünsüz düşebilir. Ne gibi? Mesela ast teğmen dediğimde ast teğmen diye tekrardan okumuyorum. Tek T ile yazıyorum. Buna da dikkat.
Bir diğer başlığımız ünsüz türemesi veya ikizleşmesi. Ekle kök arasında ne yapacağım? Bir tane harf türeteceğim. Hemen bakıyorum. Affı dediğimde hocam kelimenin kökü af. Af-ı diyemeyeceğim için ekstradan ekle kök arasında bir tane harf türettim. Şimdi burada dikkat etmeni istediğim şu. Ya yardımcı birleşik fiiller, affetmek, reddetmek gibi ya da anladığınız dilden söyleyeyim. Her iki ünsüz yan yana geldiğinde sazan gibi atlayıp bunlara ünsüz türemesi var demiyorsun. Burada iki şey aynısı değil. Mesela sessiz kelimesinde kök ses. Hocam ben bunun üzerine bir sızsız olumsuzluk eki getirdim. Ekle kök arasında herhangi bir harf türemesi var mı? Yok. O yüzden burada ünsüz türemesi yok. Buna da dikkat. Bir diğer başlığımız ünsüz benzeşmesi veya sertleşmesi. Buradaki klasikleşmiş kalıbımız nedir? Fıstıkçı Şahap. İki tane ünsüz yan yana gelecek. Bakın buradaki püf nokta budur. Gitti kelimesinde hocam kelimenin kökü git. Köke geldim. Fıstıkçı Şahap'tan bir tanesi var mı? Var. Yanına gelen D'yi sertleştirerek ne yapıyor? Gitti yapıyor. Mesela keskin dediğimde hocam kelimenin kökü kes. Fıstıkçı Şahap'la bitti mi? Bitti. Yanına gelen G'yi sertleştirerek K yapıyor. Ama ünsüz yumuşaması veya değişmesinde ünsüz harf üzerine ünlü harf gelecek. P, B, Ç, C, T, D, K de ya G ya da yumuşak G olacak. Ne gibi? Şöyle. Sen köpek balığısı gördün dediğimde aslında buradaki balık, balıkı değil balığı diyoruz değil mi? Balığa bakalım dediğimde. Buradaki K'yi ne yaptım? Yumuşak G yaptım. Bir tane örneklerle aklınızda kodlayabilirsiniz. Bunlara da dikkat. Tek hecelilerin bazılarında e, ünsüz yumuşaması olmaz. Hocam ne gibi? Mesela e, ipi bana uzat dediğimde ibi bana uzat demiyorum. Burada yok ama bazılarında olabilir. Çoğu gitti azı kaldı dediğimde çoku gitti demiyorum. Mesela bazılarında ünsüz değişimi varken bazılarında olmaz. Bunlara da dikkat. Ve bazı türemiş sözcüklerde olmaz. Mesela yaşıt kelimesine baktığımda yaştan yaşıt türemiş bir sözcüktür. Yaşıdım demiyoruz, yaşıtım diyoruz. Burada da yine yumuşama yapmayacağım. Ve çıkmış sınav sorusu olarak geldi. Yabancı sözcüklerde ben e, yumuşama yapmıyorum. Hukuk kelimesini verdiler. Hukuku demiyorum, hukuku diyorum. Müttefik, ahlak, park, bank gibi kelimelere dikkat. Özel isimlerde de yine değişme yapmayacağım. Hocam son iki alt başlığım kaynaştırma ünsüzü. Hepinizin bildiği Y Ş S N. İki ünlü harf arasında ne yapacağım? Y Ş S N'den bir tanesini getireceğim. Mesela onun annesi dediğimde anne kök, anne i diyemeyeceğim için araya bir tane kaynaştırma getirdim. Bunun gibi iki ünlü arasına getireceğim. Hocam bir de bizde dudak ünsüzleri değişimi var. N M değişimi. Hemen bunu da özetleyelim. Türkçe'de M ve N ve B yan yana gelmez. Onu ne yapıyor? M'ye dönüştürüyor. Mesela saklambaç kelimesinin kökü saklanmaktan gelir. Saklambaç demiyorum. Ne yapıyorum? Saklambaç diye değiştiriyorum. Ama hepsinde olduğu gibi bunda da istisna var. Özel isimler mesela İstanbul, Safranbolu, Binbaşı, Onbaşı gibi bunlara da dikkat. Evet arkadaşlar, konu anlatımımız bitti. Bir sonraki videoda ses bilgisi soru çözümüyle görüşmek üzere.